Herkesin bir film ya da dizi arayışına çıktığı, seçenekler arasında kaybolduğu o anı bilir misiniz? Peki ya sizin yerinize birisinin doğru içeriği seçtiğini hayal edin. Şimdi şöyle bir sahne düşünün. Bir cuma akşamı işten yeni çıkmışsınız, yorgunsunuz ve sadece iyi bir film izlemek istiyorsunuz. Netflix'i açıyorsunuz ve karşınıza tam da ruh halinize uygun bir film önerisi çıkıyor. Sanki Netflix o an ne izlemek istediğinizi biliyormuş gibi, değil mi? Aslında bunun altında yatan sır yapay zekanın oluşu. Netflix, milyonlarca kullanıcının tercihlerini analiz ederek onların en sevdikleri içerikleri bulmalarına yardımcı oluyor. Ve bunu yaparken sadece geçmiş izleme alışkanlıklarını değil, belki de hangi günlerde ve saatlerde ne tür içeriklere yöneldiğinizi bile göz önünde bulunduruyor. İşte o cuma akşamı Netflix'in size önerdiği o mükemmel filmi seçtiniz ve koltuğunuza uzandınız. Film ilerledikçe fark ediyorsunuz ki bu öneri sadece size hitap etmekle kalmıyor, o anki ruh halinize özel olarak seçilmiş gibi. Bir yandan bunu düşünürken aklınıza şu soru gelmiyor mu? Netflix bunu nasıl yaptı? Cevabı zor değil ama büyüleyici. Yapay zeka. Netflix her izleme deneyiminizi kaydeden, analiz eden ve bu verilere dayanarak gelecekte ne izlemek isteyebileceğinizi tahmin eden güçlü bir yapay zeka algoritmasına sahip. Bu algoritmalar iki ana konu üzerinde yoğunlaşmaktadır. İlki kişiselleştirilmiş içerik önerileri. Bu öneriler veri toplama ve işleme, makine öğrenimi, bağlama dayalı öneriler, sürekli öğrenme ve A B testlerinden oluşmaktadır. İkincisi ise kişiselleştirilmiş küçük resimler ve görsellerdir. Bu sistem küçük resim oluşturma ve seçme süreçleri, A B testi, dinamik güncellemeler, görüntü tanıma ve sahne seçimi ile sürekli iyileştirmeleri içerir. Netflix, yapay zeka işbirliğinde müşteri segmentasyonuna göre sizinle aynı zevklere sahip milyonlarca kullanıcıyı bir araya getiriyor ve onların izleme alışkanlıklarını topluca değerlendiriyor. İzlediğiniz her dizi ve film, beğendiğiniz her içerik, hatta yarıda bıraktığınız yapımlar bile bu algoritmanın daha isabetli önerilerde bulunmasına katkı sağlıyor. Yapay zeka bu devasa içeriği analiz ederek sizin için en doğru içeriği buluyor. Netflix sizin bu içeriklerle nasıl etkileşimde bulunduğunuzu da öğreniyor. Yapay zekanın bu etkileyici kullanım alanları sadece Netflix ile sınırlı değil. Aynı şekilde birçok farklı platformda bu teknolojiyi kullanarak size daha iyi hizmet sunmayı amaçlıyor. Örneğin Amazon'un geliştirdiği Predictive Shipping teknolojisi sipariş gerçekleştirilmeden önce bile ne satın alacağınızı tahmin etmeye çalışıyor. Kullanıcının geçmiş satın alımları, arama geçmişi, sık görüntülenen ürünler gibi verileri analiz ederek olası bir satın alma durumunda ürünleri depolarına daha yakın yerlere gönderiyor.
Böylece sipariş alındıktan sonra teslimat süresini çok daha kısaltıyor. Bu proaktif yaklaşım Amazon'un müşteri deneyiminde bir adım öne çıkmasını sağlıyor. Aynı şekilde Spotify kullanıcıların sadece müzik zevklerine değil, günlük ruh halleri ve davranışlarına göre de müzik önerileri sunuyor.
With five hundred million monthly users, Spotify music streaming service.
Spotify is the home of audio.
It's known for its personalized playlists.
Mood Detection algoritması hangi zaman diliminde hangi tür müziklerin dinlendiğini analiz ediyor. Sabah saatlerinde enerjik şarkılar önerirken akşam saatlerinde daha rahatlatıcı müzikler sunuyor. Bu öneriler kullanıcıların ruh haline uygun müziklerle günlük yaşamlarına uyum sağlar ve onların deneyimlerini daha da kişiselleştirir. Trendyol'da benzer bir yapay zeka kullanarak kişiselleştirilmiş alışveriş deneyimi sunuyor. Kullanıcıların arama geçmişi, beğenileri ve sepete ekledikleri ürünlere göre öneriler sunarken özellikle sıkça sipariş edilen ürünler için hızlı erişim ve yenileme önerileri yapıyor. Kullanıcıların daha kolay ve hızlı alışveriş yapmasını sağlayarak alışveriş alışkanlıklarını iyileştiriyor. Görüldüğü üzere yapay zeka sadece bir teknoloji değil, günlük yaşamımızda deneyimlediğimiz hizmetleri daha kişisel, hızlı ve etkili hale getiren bir yardımcı.
Wake up, Daddy's home.
Netflix'ten Amazon'a, Spotify'dan Trendyol'a kadar bu platformlar yapay zekanın gücünden yararlanarak hayatımızı kolaylaştırıyor. Artık filmin sonuna geldiniz ve ekrana gelen jenerikle birlikte hala koltuğunuza uzanmış haldesiniz. Bu deneyim size sadece eğlenceli birkaç saat sunmakla kalmadı. Aynı zamanda Netflix'in size özel olarak sunduğu bu deneyimin ardında yatan teknolojiyi de fark etmenizi sağladı. Her tık, her beğeni, her izleme yapay zeka tarafından işlenerek size en iyi içerikleri sunan bu dev bir ağın parçası oldu. Ama durun. Bu sadece bir başlangıç. Yapay zeka ve dijital pazarlama dünyası her geçen gün hızla gelişiyor. Netflix gibi devler bu teknolojiyi her geçen gün daha da ileriye taşıyor. Peki, gelecekte neler olacak? Yapay zekanın daha da gelişmesiyle birlikte izleme deneyimimiz nasıl değişecek? Belki de Netflix gelecekte sadece ne izlemek isteyeceğinizi değil, neyi seveceğinizi, hatta henüz farkında bile olmadığınız ilgi alanlarınızı bile öngörebilecek. İşte bu noktada dijital pazarlamanın ve yapay zekanın sınırları yeniden çiziliyor olacak. Önümüzdeki yıllarda belki de her bir izleyici için tamamen benzersiz bir platform deneyimi oluşturulacak. Ve bu süreçte biz izleyiciler olarak bu devrimin bir parçası olmaya devam edeceğiz.